%80 değil 70, 76-77 yapıyorum ben bunu.
A git, A git.
Geldim ben. Vibrance açmıştım. O vallahi çok iyi oldu. Benim de gözüm gönlüm açıldı ha.
Ananı sikeyim. Top mid'e
Helal
Ne yaptın lan Diren?
iki tane mi koydum buradan?
oğlum sana.
Top mid'e koyuverdim buradan.
Ben sesi duydum sadece.
Attım. Long arkası.
Ya. Var mı bildiğimiz oğlum gelme B derken?
Kardeşim gelmedik işte ya. Top mid'e geldik.
Helal olsun.
İyisiniz beyler.
Top mid'e suratına geldik.
İyisiniz beyler. Alp vallahi Auran'la beraber geldin galiba. Canımız gitmeden. İki Diren attı, bir ben attım.
Alp harbiden.
Diren şovladı ya kardeşim bir de.
Böyle kaskımız da çizilmediği için.
O aram full şu an. Yarın daha da full olacak. Kafayı bozuk denize gidiyoruz yarın. Hayırlı olsun.
Ne diyorsun lan?
Vallahi billahi.
Denize mi gireceksiniz?
Evet evet. Hem de akşamüstü suyuna. Long var sana.
Ha, gelen ölür.
Tünel var. Tünel var.
Sadece onu belir.
B var. B var. B var.
B'ye girmeye çalışıyor da körüm ben.
B var.
He, sol tıka basılı tuttum, öldü
Oo güzel
Helal. Ben daha adam göremedim bu
bunlar.
Oğlum bana döndü lan herif.
arada şu oyunda.
Bir tane de tünel. Üst tünel.
Adam görme ihtimalimiz var mı?
Benim MP9 almıştın. MP9 al. Lower dikkat.
Spock nasıl koşuyor?
Öylesine sıkıyorum sumo.
Ben göremeyeceğim adamı, belli oldu.
T-Base herhalde.
T-Base, T-Base, T-Base,
Neyse arkadaşlar Rush People
Ağzının içine aldım abi
T-Base en uzakta.
geldi diyor.
T-Spawn'ı.
İki mermi atayım mı, tek mermi atayım?
T-Base en uzakta. Nice be.
Alp Baba yakaladı adamı. Bulup infazını gerçekleştirdi.
Tek bıraktım valla.
Bot yine Zeus almış.
<clears throat> Adam helak oldu diyor. <laughs> Ne yaptınız oğlum be?
Sol tıka basılı tuttum ya.
Diren şimdi seninle ne yapacağız biliyor musun? Alp'le beraber. Öz TKT, has TKT, Three Grenade taktiği.
Evet. Yakmayayım tamam.
Diren yanacaksın, biz neydi atalım?
Yok yok yok. Yok yok.
Kanka ne dedin o işe?
Abi bölme taktiği.
Peki.
Dinle ya. Dinle sen.
Peki tamam. Tamam.
Şu sırada Unlost ya amına koyayım.
Tamam. Tamam.
O killini alsın diye biz öleceğiz.
Tamam.
Bak izle sadece. Gördün mü?
Evet.
Bir canları kaldı.
Long'dan dön.
Short geliyor bu arada.
Bu arada bak.
Oğlum niye amına koyayım? Niye sis ya?
Oğlum çıkacaksın içinden adamlar işte geri dönmeye karar verecek.
Açılma açılma açılma.
Ses vermediysen çık diye attım.
Aynen aynen. Bakıyorlar sisi şu an amına koyayım.
Abi mid çık. Aa, niye öldü lan?
Oğlum herif bütün taktiğini vazgeçti.
Gite geç bekle keke.
Bir tane daha mid çık.
Nice.
Tünelde girdi, ben post oldum.
Sen bir de desteğe dön.
Bir tane de B girdi.
Açılma. Solda kal ki beraber cross koyalım.
Var daha var abi. Bir mid daha var.
Tamam tamam beraber cross koyalım. Oğlum B'yi kurmuşlar ya.
Oğlum gelsene işte. Yani yavaş oynuyorsunuz.
Kanka info geldi mi?
Top mid var hala yok.
Mid sol var yakın.
Tamam bak sen, ben çıkacağım mid sola.
Ay çık artık.
Nice.
Bana sıkmayın artık aman hake.
Oynuyoruz hızlı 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 hızlı.
Ya amına koyayım.
Sağda biri.
Sakin ol.
Nice abi iki var.
Niye ses yükseltiyorsun?
Nice.
Oy oy oy.
Helal.
Mid var mı?
Helalsiniz be.
Çözersiniz.
Ama nakeri
Çöz.
Çözmüyor.
take.
Vallahi geliyor. 3000 arda arda geliyor gibi. Oha Wheel ses çıktı lan. İyi iyi.
Amına şey.
Yemeyeceğim ya abi atsana ya.
AWP ne bu lükslük am.
Attım, sen sat onu.
Alp mavini yakacağım ben de.
Tamam. Flash at istersen önce sonra oynayayım.
Ben de arkanıza atacağım abi.
Mavi yapacağım. Hayır, direkt mavi yapacağım.
Çok güzel.
Güzeldi. Bir short geçiyor bu arada.
Yok burası. Saldım sana.
Ben bir risk alacağım arkadaşlar.
Mid'den ölmemeye çalış Spock.
Gel.
Bir risk aldım ve başarısız sonuçlandı.
Bir midime bakabilir misiniz?
Tamam mid'e döndüm, sen B'ye dön.
İki tane B var abi.
Hatta koşuyorum. Aa, bakıyor, kapı bakıyor.
Girdi bir.
Girdi.
Keşke
Abi.
La.
açılmasaydım.
Ne yapıyorsun am?
Tabii yakın. Öldü window.
Çıktı. Helal.
Kimse yok ya. Helal.
Nice.
Abi saç.
Sola flash atayım mı sağa mı? Sağa flash atıyorum. Sağa attım.
Abi de adam.
Kanka biraz sinirli amına koyayım.
Tam C4 long arkası düşmüş.
Aynen.
Sikeceğim ya.
<laughs>
Info var mı?
Bak.
Bomba long am.
Nice. Diğeri B'de olabilir abi belki.
Evet B adam o.
Bana da lower gelme ihtimali var gibi.
Adam nereden çıktı kanka, ben göremedim. Ben tam bunu derken senin öldü.
Ya amına koydum Nuri Alçosu ya. Amına koydum Nuri Alçosu gülüyor bir de ya.
<laughs>
B'de adam.
Kötü adam gülücü atıyor bir de.
Tamam B. Flash'ım var Alp abi, sağa atarım.
<laughs>
Solda adam.
Attım.
At.
Nice.
Right, left hand kodu neydi lan? Bir alacağım ben de, canım çekti Alp'i görünce.
H tuşu muydu? G tuşu muydu?
H tuşuna basıyorum abi. H tuşu.
Çok ters geldi lan.
Vallahi benim çocuk alışkanlığı. İsteyerek olmayan bir şey.
Bizde var mı solda kullanan?
Bir ben varım galiba.
Yok.
Hayır hayır, takımda.
Maalesef.
Bilmiyorum.
Tünel.
Kim abi mavi?
Hızlı geldi Alp abi.
Abi tabii tabii.
Adamlar smoke attı. Tamam.
Abi saldım seni, short'a bak.
Vallahi sol ele geçince angle ayarlayamadım.
Cantu abi çıkar şuradan.
Sol ele pişmanlık ya.
Sobur öldü.
Abi geldi short short short.
Short geçiyor, short geçiyor.
Alp sana backup'a geldim.
<laughs> Diren abi beden nafsına.
Short geçiyor. Bir epeyim ben.
Evet abi siti atladı.
Abi city atlamış.
Siti atladı.
City, city, city.
Ne diyorsun ya?
Çivilen o city.
Gerçek mi lan? Çok iyi infoydu ha.
Öldü. Öldü.
Kim bu? Billy.
İki tane A site. Bir tane daha.
Tamam. Bir epeyim.
Top mid.
Ölmeye mi oynayayım?
Tamam.
Öyle öyle.
Tam
Tamam.
Top mid.
Top mid.
Evet AWP.
bana geliyor.
C4 A site değil mi?
Gülümsüyor. Double door.
La umut bekleme Pezo.
Elinize sağlık.
Önden oyna.
Peki. Spox'un yazması ironi galiba. Dur. Diren abi attım sen.
Amana, Urus, Push, Hudu.
<laughs>
Diren abi altında silah var.
Alayım. Ne var? Eyvallah.
Oğlum Tünel çok ters geliyor ya.
Nice.
Alışkanlıkları falan. Onun AP'sini almaya gelen arkadaş. Seni bir kapatalım. Seni bir upper mid'e alalım.
Oğlum adama Türkçe ne kadar sövdülerse Rus'u küfür zannetmiş lan.
Short girdi bir.
Short geçiyor.
Girdi short.
Girdi girdi.
Adam beni es geçti.
Short giriyor.
Short girdi abi.
Upper mı vurdu Spoxy?
Aynen.
Oo, girdi girdi ben. Bilerek.
Abi
Ha öyle bir giriş
İkiye mi
tünel tünel.
yok ya.
atladı?
Lower var hala.
İkiye mi atladı short?
Daha giriyor short.
Lower var.
Side öldü. Daha yok. Side yok herhalde.
Bir dakika dikkat et.
Tünelde. Abi öleceğim sizin yüzünüzden.
<laughs> Oy.
Oğlum Allah belanı vermesin.
Bir yanıcı bir bomba geldi.
Right dediğin ninja öldü desene. Short short 2.
2 short 2 2.
Kanka.
Ölüyorum.
Bek sesli geldik oraya ya. At arabası gibi geldi.
Ölüyorum abi.
Biri uzak. Biri uzak. Bakıyor sana şu an.
Bir tane daha, bir tane daha.
Biri uzak biri bakıyor değil mi?
Tam diren vursana onu.
AP'siyle bakıyor.
Direni izletme.
Direnç sessizce gitti. Çok pro bir şekilde gitti.
Direni izletme.
Oy.
Nake.
Aldım onu.
Abi iniyorum.
Anke.
<laughs> Adam Apple'a sardı amına koyayım.
Ramirez geldim la buradayım.
Ne diyor? Upper'a şöyle bir ufaktan.
Abi smokladım.
Tünel öldü. Abim tapmış solacak. Bir B daha olabilir bu arada.
Ne oldu oğlum öyle?
Flash atacağım sana.
Abi Dark.
Adam beynime vurdu ya.
Dark Cantu abi. Solda.
Dark mı?
Diğeri de double door'daydı.
Bir dakika.
Aa.
Tamam yakın biraz.
Dro sende o. 3, 2, 1. Helal. Diğeri de orada.
Bilmiyorum.
Long'ta ya.
Tam bitti abi, ben göstermiyorum.
Upper 7 AP, Umut Bey, Cibil Şak.
Evet sağlam bence ya.
Smokeçi saçma salak vurmalar ama şimdi zıplayarak tek atacak Privilegium Unlost bekliyordu. Gaza geldi. 5-7'lar açlıyor. 5-7'ın gücüne güveniyordu.
Solda.
Döndü vurdu Apple valla.
Neredeydi?
Evet. <laughs> Diren beyti kebap taktiğiyle Unlost'u bekleyip.
Evet ya bekledi kanka. Aynı anda çıkarız zannediyordum ben ama.
Bak bak bu lafı söylememi bekliyordu.
Aynı anda çıkarız. Aynı anda çıksak da sen ölüyormuşsun, ben vuruyormuşum ama. <laughs>
Tamam ama doğrusu o değil mi? Şimdi sana da dönüp sana da koysaydı bir tane ne olacaktı? Hadi 13-0 yapalım. Hemen 3. maçımıza geçelim.
Ben bari bir de bakayım bari.
Tatlı tatlı.
Bir de bakayım da öleyim.
13-0 2000 değerinde değil mi?
Spoxy çekme midden öleceğim. Bakmıyorum bir de vazgeçtim.
Bakmıyor.
Abi yaktım, lavladım orayı.
Güzel.
TRH. Bir tane daha var.
Öldü öldü.
2 girdi, 2 girdi, 3 girdi galiba.
Bir kere iki kere.
Alp hızlı oynarsan aldım. Beklemezler seni şu an. Helal.
Ama vurman lazım.
Ay bir epe diğeri de. Lan beklemezler dedin, hepsi bana bakıyor.
Neydi box'a atsana
Yiyeceğim
Bari dışarıdan ses
neydi?
biri kar.
yapsalar.
Ananı
Bir tane var orada.
Neydi at bakayım arabaya bir? Biri bir can çünkü.
Ağzına aldı bombayı o.
Tamam öldü o. Son adam 2'ye 1'siniz.
Abi sol üstü dik.
Bak.
Aşağıda.
Tamam Box'ta tek tek tek.
Windows altı Windows. Aa box'mış.
Box oğlum.
Ben hala
Hayır.
Bir de söylüyorum box diye video altı diyor.
altından
<laughs>
vuruldum zannettim amına.
Ben dışarıdakiler girdi zannettim. TV'lerini anons. Beni öldürdün, lütfen bunu yapma, tamam?
Neyin? Şöyle çok iyi pozisyona soktum seni. İlk attığına ateş etme süren 2,5 saniye olduğu için öldün. İkisini de vurman gerekiyordu.
Ama bizimkiler gelse 3'e 3 oynayacaktık ya.
İstersen izleyelim.
Tabii.
Ama senin avantajın vardı. Buna biz timing diyoruz.
Hayır, smoke'tan çıkıyordum. Bu bir avantaj değil.
Adamlar duymadı ama seni bilmiyorlardı.
Yok hiçbir şeyim yok da gitmiyor oraya.
Yaşlanmışsın kardeş.
Dön dön.
Bir şey yok, bir şey yok. Yiyeceğim bir şey yok.
Tamam.
Sal ben aldım.
Upper var. Lower var.
Long var.
Helal.
Yiyeceğim ölüyorum.
Abi dur yanına geliyor.
Öl lan.
Şunu al hele bende.
Öldüm. I'm blind.
Long arkası var bir tane.
Lower infonuz var mı?
Var.
Allah.
Upper'da bir tane var. Çok güzel Alp. Vallahi Valorant sağ solla bir öbürünü de vurdum çıkıp şimdi. Free Fire otur kalk.
Upper top bir solda var.
Spoxy vurdun ya.
Umut gelme. Gelme.
Çok güzel. Korktun değil mi?
Nice.
Öyle oturmalar falan.
So.
Cuk mu bıçağın adı?
Aynen abi.
Cuk ne?
Oğlum cuk terimi vardı eskiden. Ne oldu o terime?
Abi
Cu mu cuk mu?
Cuk ne kanka?
Ne ara benim sağ elime geçti acaba?
Dehre'nin küçüğü abi işte.
En kral manken sağ elimdir. Dark sağ var by the way actually.
Adam yana yana çıkıyor, bunlar bitirmiş oyun.
Short geçiyor.
Abi tutuyor mu? Gel.
Short. Guys. Arkana flash atacağım.
Sağda.
Espoxy Y.
Ninja.
Attım ke.
Ninja.
<laughs> Aynen arkasına attın kanka.
Evet arkasına attım.
Lover var hala. Hala.
Çok zekâ oldu ekran. Elimden bir tespit
Hayır ya.
Tamam mı?
geldi. Harbi çürük yumurta benmişim dedi. Aynı 8-1 alınca Umut'a karşı. Yok be kardeşim.
Ne söyleyeceğim?
Ananın.
Benimle alakası yok Eva.
Amına koydum Umut'u ya.
Öldü.
Ya.
Ya.
Ya amcık tam bir amcık bu Umut ya.
Bak.
Yaz ya bir diyaloğa girelim be abi. Ne diyelim ya?
Sakin olalım.
Umut götünü sikeyim.
Sakin olalım.
Bu olur mu abi?
Ayıp olur o ya.
Gerek var mı?
Sert olur ya evet.
Bence Umut'u salalım. O bildiği gibi oynasın. Biz de bildiğimiz gibi oynayalım.
Ben lower'a elektrik vereceğim.
Flash'ını atacağım. Flash'ını atıyorum ki.
At kankam.
Flash'ını attım.
İşte yanıcı bu yüzlerden.
Flash'ım var. Bak bak izle.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Alp senin götünü sikeyim ya. Oraya kadar gelip geri dönüyor ya kanka.
Oğlum flash'ım var derken öldün zaten.
Baiter'ın kralısın sen bu dünyadaki.
Lap. Ya kanka flash atarken ölüyorsun, bok atıyorsun. Niye böyle yapıyorsun?
Oğlum beraberdik ya.
E yine ölecektin. Flash atıyordun ya.
Bomba long.
Tamam.
Adam beraber ölmek istemiş abi sen.
Tünel abi.
Büyük resmi göremiyor.
Alp'te o şey yok.
Peki ben yanlış oynadım o zaman. Bir şey demeyeceğim artık. Diğeri de bir EP.
Umut yine sona kaldı abi.
Headshot yedi USPS'le. Helal.
Hızlı hızlı yeniyoruz.
Sinirliyim.
Hemen 3. maça geçelim ya.
Çok iyi abi.
Ben bağlanıyorum oyuna.
Bize de bu yakışır.
AK verdim.
Hiç fark etmez.
AK var ya.
AK mi var?
Yaktım ben onu.
2000'in nasıl var daha? Az önceki oyunu kazanmadık mı abi biz?
Arkana yemeği.
Alp abi yeni geldi şimdi onu şey mi yapıyor öyle?
Hayır canım.
Yani 3 win alacağız dedi sen.
Belki boost geleceğim mi abi?
Atmayın artık şu tünele bir şey oğlum.
Geliyorum.
Radara bakın biraz.
La abi short gelmiş. Abi short gelmiş. ICT atladı biri.
Bir dakika yardım ediyorum kanka.
Evet tamam. Ben bomba düşürüyor açılıyorum.
Geri kaç geri. Biliyorlar beni.
Ben kaçmam.
Mid'den oynayacağım ben. Okey.
Biri CT atladı ha.
CT'deki ne oldu? Atladı mı o CT, emin misiniz?
Atladı abi evet.
Ya Allah belanı versin seni. Zıplayıp infoyu aldı.
Ben de yeni geldim buradan.
Short Umut AWP.
Tamam bir abi.
Short AWP Umut.
Gelmeye çalışıyorum da.
Yakındır beyler.
Abi ben de geliyorum.
Beklesene. Biri üstten bana bakıyor.
Abi kapattılar beni.
Gölgesini görüyorum. Ananı.
Nasıl çıkayım ki buradan abi?
Valla düşün. Geçiş smoke gibi yalandan bir şey yap.
Ah.
Bende yalan yok abi.
Alp hala köpek balıklarına yüzme öğretiyorum demiş Hakan Özart. Yani. Dalış yapacağım diyor adam yarın. Denize gireceğim diyor. Gece denizi diyor. Soğuk diyor.
Yok gece değil de akşamüstü işte.
Hangi deniz?
Ege Denizi.
Euro eskiden 5000 derdik. Ya. Yaparız gene de şu an zor abi 5000.
Lower sende.
Biri
Kırmızılar sende.
Ananı iğrenç ya.
karda.
Isırayım.
B'deki karda.
Tam yapayım.
Ne yaptı sana?
Aynı anda koşalım mı ya?
Gitti öldüm ya
Koştum abi.
3, 2, 1 gir anasını satayım.
tam
Gir. Full W.
Araba boş.
Delik öldü. Kapı var bir tane, gel kur direkt. Mavi dümdüz karşıya koş ki ölme kapıya.
Çok iyi.
Kamyon gelmiş ya. Bir tane
Mid 2.
Koş koş
Biri lower'a
upper var, bir mid var.
koş tam dümdüz koş.
geçebilir. Aynen.
Tünelinizi alacağım ben. Tüneli alacağım ben.
Hiç gerek yok.
Biri mid lower olabilir.
Overpick'e.
Tamam tünel ben de.
Tünel
Tünel ben de.
Overpick'e gerek yok.
Kapı sağa bekleyeceğim.
Direkt bitirelim oyunu.
Mami deliğe çık aynı
yakın.
İki tane geliyor.
anda pik. 3, 2, 1.
Abi niye yaptın?
Bir pencere.
Tünel biri tünel.
Mouse'um takıldı.
Ha tünel.
Çok güzel.
Helal be.
Oğlum.
Ay güzel dinkti lan harbi.
<laughs> Öyle güzeldi.
Dün win aldınız mı Alp PUBG'de?
Aldık tabii ki. İkinci
Nasıl
Kaç tane?
maçta mı?
aldınız lan?
Üçüncü maçta mı ne? Bir tane win aldık ya.
He?
Bir tane win aldık.
Smash'le.
Üç giriyorduk. Hı hı. Senin kardeşim yapıyor bu sporu ya.
Oha, büyü olarak e-sporcu mu aldın lan?
Kardeşim.
Kardeşim Smash'te kolay.
E-sporcuya e-sporcu yakışırdı, tamam.
Götün yiyorsa evrimle al.
Bu arada evrimle de olur.
Bana flash gelmedi ama.
Bir attım bir tane ben amana git.
Yok flash yok.
Girdim.
Ne
Longa girdim.
İhtiyacım yok.
gerek var diyor.
Lower.
Bir lower daha var.
A girin.
Galiba başka yok.
Var var bir tane daha.
A girin, A girin.
Var mı? Tamam. Lower'dan geri dönüyordu benim vurduğum ama.
Lower var.
Biz buradayız.
Mid var bir tane SSC ile.
Lower'daki abi geri döndü herhalde ya.
Artık yok.
Aa, Zeus bekliyor, Zeus bekliyor abi dur.
CT'ye kurdum bak, gördün mü?
Open mıydı o?
Ben geçeyim.
Tamam, artık bekleyemiyor.
Çok, <laughs> abi çok iyi plant bu arada.
Oğlum. Oğlum CT'ye kurdum, gördün mü?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Böyle inip bakabiliyorsun.
Ağladım delice. Elimde boş bir şişe. Longa
Elimde
Scroll'u bozuk
açmak ister misin Zero?
bakıyorum.
olan varsa arkadaşlar, dün Alp bir literatüre yeni bir yöntem soktu.
Aa evet lan. Var mı? Scroll'un bozuk diyen var mı chatte şu an?
O çok iyi bu arada.
Yani bizimkilerin bile güzeldi.
Bak canlı örneğimiz var. Mami var ya.
Vallahi.
Attım bir flash, mid'e döndüm.
Tereddüt ediyordum. Yol çalışacak mı çalışmayacak mı diye her artık. Devam yani.
Short'a flash var mı? Koşuyorum.
Maalesef. Neydi attım ama
Abi kafana geldi son.
Neydin stun'ıyla da giderim.
Diyor.
Açılabilir orası.
Sen smoke açacaksın abi, aynen biliyorum. <laughs> Sakin bak. Helal.
İki tane var, iki tane. Bir CT AFK var.
Bir EP o City ya. Lanet olsun dostum.
Geri gitti.
Atladım
İkisi
Oh my.
vurdun Spoxy.
de CT muhtemelen.
Boş ver trolle ya. Atla vur diren alır aldım.
Abi. Gitsin de diğer maça geçelim.
Yoksa gel gel. Bir epey bak nasıl öldürüyor.
Aa, bu ne oğlum? Göt korkusu sarmış herkese.
Bak siktir
Niye böyle oldu? Spoxy'ye bak, eski doğabilirdik amına.
Orta geliyor.
Tren abi valla CT gelecek rampadan ikimize de vuracak.
CT bakıyorum, CT bakıyorum.
O yüzden ben CT
Tam diğeri bir EP. Short gelebilir.
Umut nerede?
City'deydi.
Bir long da gelebilir oğlum. Mutlaka long.
Yok yok.
Abi beklesene Zeus atayım diyecek.
Helal. 94 demiş zaten lavuk.
Olmaz kardeşim, gördüm vururum ben.
Bir saniye Umut info alıyor demiş.
Umut'un 3 maçta artık oyun şartını şeyi çözdük ya.
TC Mami.
Evet arkadaşlar.
Ama Frozen Forest.
Aa, teşekkür ederim.
750 bin liraya bıçak mı sattın lan?
Chat.
750 bin TL'ye.
923 pattern Talon Case Hardened. Case Hardened'lar.
120K TL'ye mi sattın bunu?
Evet.
Evet kanka.
Yani ben de benim Hatıra Dragon'u o fiyata satabilirdim.
Diren de Peugeot'u o fiyata satacak ama.
Salak gibi.
Abi Hatıra Dragon 750K az bu arada.
Salak gibi araba sattım.
Aynen o daha fazla şu an.
İhtiyacı var.
Helal abi, geldim yardımına.
Eyvallah reis, ölüyordum.
Short açık.
Smoke yine birinin kafasına geldi lan.
Short dikkat. Short dikkat.
Çok var.
Bir de smoke atıyorsunuz ama beklemeden devam ki hala short var.
Bekliyorum lan o hala.
Kanka 3 candım, info alayım dedim.
Umut kesin long gelecek abi.
O yüzden ilk senin beklemen lazım kardeşim.
Saplayayım mı ben bu lavuğa?
Hayır, info alayım dedim kardeşim. Takım falan vursun amına koyayım.
Ben Zeus'ken yiyeceğim Umut'a.
Beklemeyin.
Taplayalım.
Ne alakası var? Smoke atıyorsun zaten.
Long'dan attım.
Nerede bu lan? Long infosu yalan bu arada.
Long. Ya şeyden attı flash'ı da.
Sana gelecek. Sana gelecek.
Short'tan attı da long oynar gene bu.
Hazır mısın? Bakıyor şu an. Çık gir yapıp vuracak seni. 3, 2, 1.
Kill bekliyor hala ya ulan tam.
Umut evet ya.
Bir de son round ha.
Allah.
Ay kafasını sikeyim ya.
Ben de abi kesin abi sağda bekliyor. Sağda bekliyor. Can abi sağda bekliyor.
Bıçak Zeus dikkat. Bıçak Zeus.
Yer miyim ben onu ya?
Dedim ama.
Vuruş yapacaktım. Vuruşu yapamayayım diye gelmedi adam. Oyunu sattı.